Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Fahriye Evcen'den yepyeni muhteşem tatil görüntüleri getirdim. Güzeller güzeli oyuncumuz yeni görüntülerini Instagram hesabından paylaştı. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Oğluyla olan bir karesini de görüntülerin içine koydu. İşte sizler için Fahriye Evcen ve ailesinden özel kamera arkası paylaşımlar, yepyeni tatil görüntüleri videomuzda bulunmaktadır. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.